Özellikle pandemi sonrası kira ve konut fiyatları aldı başını gidiyor. Yüksek kira ve konut sorununa devlet el atıyor.
Halen yüksek seyreden kiralar ve konut fiyatlarıyla ilgili de çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı Eğitim Programı'nda konuştu. Ekonomide hedeflere ulaşmak için çalışmalarını sürdürdüklerini anlatan Erdoğan, yüksek seyreden kira ve konut fiyatları için yeni bir adım atacaklarını açıkladı.
Bundan böyle kira konusunda işin planlamasını devlet yapacak. Yani vatandaş gelsin kendisi kiraya versin ve yüksek kiralarla orada vatandaşı sömürsün. Bunlara fırsat vermeyip devlet bu sosyal konutları kendisi kiraya verip inşallah samimi olarak ucuz kiralama sürecini biz başlatacağız.
Ayrıntıları Ekim ayı sonunda ilan edilecek yeni projeyle TOKİ beş yüz bin sosyal konut inşa edecek.
Yine bu projemizle Türkiye'de ilk kez kiralık konut uygulamasını TOKİ'miz vasıtasıyla hayata geçireceğiz. Sosyal konutların bir kısmını vatandaşlarımıza uygun şartlarla kiralayacak, bilhassa dar gelirli ailelerimize rahat bir nefes aldıracağız.